X T B'den iyi günler. Evet, e, biz bayram tatili e, içindeyken e, dünya finansal piyasalarındaki fiyatlamalar, Amerika'daki gelişmeler e, yine geçmiş yıllarda olduğu gibi e, beklentiler çerçevesinde e, sonlandı ve e, doların e, değer kaybettiği bir süreç görmüş olduk bu tablo içinde. E, bizim de zaten uzunca bir süredir e, Euro dolar paritesinde hedeflemiş olduğumuz bir otuz yedi, e, bir otuz yedi on bir bölgesi e, geçen haftanın son işlem gününde bir otuz yedi sıfır dört ile görüldü. Aynı zamanda bu son dokuz buçuk yılın en yüksek seviyesiydi. Ve önümüzdeki günlerde e, bir otuz yedi on bir seviyesi üzerinde hareketin e, devamı bu manada bizim için çok önemli. Çünkü e, bir yirmi dokuzdan bu yana bir otuz yediyi hedeflediğimizi e, düşündüğümüzde aslında büyük e, adım e, hedefe ulaşıldığını, bundan sonraki süreçte belki de günlüklere bakmak bu manada çok daha kısa süreli e, önemli olacak. Çünkü bir otuz altı elli, bir otuz altı yetmiş bölgesi şu an için haftanın ilk gününde dinlendiğimiz bir aralık. E, bir otuz altı elli ve bir otuz altı altmış üzerinde kapanış gün sonunda e, gelebilir. Çok da normal olacaktır ama bir otuz altı otuz ve bir otuz altı on bölgesi e, altında kapanışlar oluşmadığı müddetçe bu manada e, hafta içinde Euro dolar paritesinde son iki yılın zirvesini, yani bir otuz yedi on birin üzerinde bir hareketlilik görme ihtimalimiz oldukça yüksek olacak gözüküyor. Bu tabloda zaten daha önce de bahsetmeye çalıştığımız e, bir otuz yedi on birler üzerinde yapılacak günlük seri kapanışların ötesinde haftalık kapanışlar bu manada bize Euro dolar paritesinde bir kırk ilk adım, ardından bir kırk iki seviyesine kadar yükselişin e, olabileceği anlamında işaret olacak. Bu manada en azından şu gün, e, şu iki günde bir dinlenme seyri görebiliriz. Yukarıda zaman aralığına bakmadan bir otuz yedi on üzerindeki hareketlilik hafta içinde bir otuz sekiz elliye kadar ikinci bir adımı getirebilir. Bu manada Euro dolar paritesi Euro lehine güçlü seyrini devam ettirecek gibi gözüküyor. Herkese iyi günler.